Evet, açtım. İsterseniz şuradan e, bir kere daha soruyu şöyle tekrar edelim ileride dinleyenler için. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuz, birinci sorumuzu birinci sorumuzu yazdık. Neydi o birinci sorumuz? İşte şurada bir A B C dik üçgeni vardı. Daha sonra şuradan bir B D C ile birleştirerek şurada bir taralı alan sordu bize. B D altı, A C'yi de sekiz vermişti. Dedik ki biz de bu açıortaysa buraya dikimimiz sekiz, biz de dik inersek o da olmalıdır. O zaman tabanı altı, yüksekliği sekiz olan bu üçgenin alanı, yani B D C'nin alanı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört diye bulduk. Daha sonra bize burada E C'nin bir birim, B E'nin iki birim olduğunu şurada söylemişti kendisi zaten. O zaman alan dağıttık. Bu bir S aldı, bu iki S aldı. üç tane S'yi de yirmi dört bulmuştuk. S de buradan sekiz diye çıktı. Evet, gördüğünüz gibi bunu da hallettik. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet, ikinci sorumuz da şöyle. Evet, şöyle bir üçgenimiz var. Bunun içerisine şöyle bir üçgen daha oturtmuş. Şimdi bu A, C, D diye gidiyor köşeler. Şunun doksan olduğunu söylüyor. Ve burada şuranın dokuz, buranın on iki ve B D uzunluğunun tamamının yirmi olduğunu vermiş. Şurada bir üçgen var. O üçgenin alanını da siz bulun diyor. Soru bu. Şimdi sorumuzu şöyle görüyorsunuz. Başlayalım soruyu çözmeye. Bir defa yine hemen oradaki dik üçgene yoğunlaşıyor insan. Çünkü e, ne var? E, dik kenarları vermiş dokuz ve on iki diye. E, hatta buranın da on beş olduğunu herkes biliyor. Peki B D'nin tamamının yirmi olduğunu vermiş. O zaman buraya da beş kaldı. Peki şu dik üçgenin alanı da belli arkadaşlar. Niye belli? Çünkü dik kenarları belli. E, dik kenarlar belliyse alanı bulmak için ikisini çarpıp bölebil-, e, ikiye bölebilirsiniz. dokuz çarpı on iki yüz sekiz. Yarısı elli dört. Yani buranın alanı kesinlikle elli dörttür. Şimdi artık soru paylaştırmaya geldi. Diyor ki on beşe elli dört gelirse beşe ne gelir? Ya da beşe on beş bire üç değil mi? üçe elli dört gelirse bire ne gelir? Tabii ki on sekiz gelir. Evet, buranın da alanı on sekiz birim kare olacak. Yine ne yaptık biz? Alan paylaştırma yaptık. Zaten geometride de önemli olan bu. Özellikle alan sorularında. Şimdi Bu da anlaşıldı, bir sıkıntı yok. Damla on sekiz doğru bulmuşsun. Evet, şimdi üç nolu sorumuza geçiyorum. Şimdi bu alan paylaştırma sorularında çok önemli bir soru tipimiz var. Şimdi bak onu çözdüğümüz zaman, hatta ben onu büyük kağıda çizeyim ki o başımıza ileride iş almasın. Şunu çekelim. Evet. Üçüncü sorumuz. Evet. Üçüncü sorumuz. Şöyle bir A B C üçgenimiz var. Bu A B C üçgeninde A D kenar ortayını çizmiş. Bunun birbirine eşit olduğunu kendisi söylemiş. Sonra da bir B E çizmiş şurada. Şuraya da F demiş. Şimdi yalnız burada A E iki E C'dir diyor. Şimdi şekilde diyor A E uzunluğu iki çarpı E C'dir. E C'nin iki katıdır demiş. Ondan sonra şurayı taramış. Diyor ki taralı olan alan diyor altı birim kare ise diyor altı birim kare ise bütün A B C üçgeninin alanını söyleyin diyor. Şimdi gerçekten bak bu soruyu dikkatlice dinleyin. Önemli bir soru. Şimdi kesinlikle bu bence alan paylaştırma sorusu. Diyeceğiz buna bu gelmiş, buna bu gelmiş diyerek bu altının olduğu yerden çıkarak soruyu çözeceğiz. Ama bir yerde tıkanacağız, tamam mı? Şimdi tıkanınca ona biz nasıl cevap vereceğiz onu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi soruyu çözmek için önce şunu bir ben bir büyüteyim de neyi nereye yazdığımı göreyim. Evet, şuranın alanını bize altı diye vermişti arkadaşlar. İçine yazdım. Buranın alanı altı. Bütün alanı soruyor. Şimdi şurada, şurada bir şey var. A E diyor. iki tane E C'dir. Yani burası A iken burası iki A. Sen şimdi <clears throat> sen şimdi F ile C'yi birleştirsen sonra şunu diyebilirsin. Hocam iki A'ya altı gelmiş, bir A'ya üç gelir falan. Oradan bir şeyler gider gibi oluyor ama orada kalıyorsun. Ben şimdi onu zaten çizeceğim de şimdi daha sonra çizeceğim. Şimdi yani şimdi orada umudumuz yok. Yani sen şunu çeksen üç gelir dersin. Ondan sonra bir numarada diyebilir miyiz belki? Dur bakalım ya. Şimdi oradan bir gideyim. Şimdi şunu şöyle dediniz. Şimdi diyorsun ki tepeleri ortak F olan iki tane üçgen var burada. Bu iki üçgenin yükseklikleri aynıdır. O zaman alanları da tabanlarıyla orantılı. Şimdi iki A tabana altı alan gelmişse bu bir A'ya üç gelecektir. Şimdi buradan bakalım. Şimdi buradan. Şimdi F tepeli iki tane üçgen var. İkisinin de tepesi ortak olduğu gibi kenarları da, daha doğrusu tabanları da ortak. O zaman bunların alanları eşit ama bilmiyorum ne olduğunu. Buna S dedim. Buraya da S dedim. Değil mi?
Ki şimdi şu büyük üçgen için konuşuyorum. Şu büyük üçgen için. A B C üçgeni için. O zaman B D tabanıyla D C tabanı aynı olduğu için bu D C'ye gelen alan S artı dokuzdur. O zaman buna da S artı dokuz gelir. S'si burada. O zaman dokuzu burada dedik. Bunu da bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer şuradan bakmam lazım. B tepesine doğru. iki A tabana on beş gelmiş. Görüyor musunuz? iki A tabana on beş gelmiş. Sana üç A tabanı soruyor. Hepsi üç A ya. Yani ikiye on beş gelmişse üçe ne gelmiştir diye soruyor. Evet, ikiye on beş gelmişse üçe ne gelir? Beraber. Evet, ne gelir diye biz de cevap veriyoruz. Ne gelir diye. kırk beş bölü iki gelir. Yani yazalım. O zaman A B C üçgeninin alanı da kırk beş bölü iki olarak çıkacaktır. Yani yirmi iki buçuk. Evet, şöyle bir soruya bir daha bakalım. Önemli bir soruydu. Gerçekten dağılım biraz sıkıntılıydı. Evet, dedik ki e, altı diye vermişti. Dedik ki iki A'ya altı gelirse şu F C'yi eleştirmiştik. bir A'ya üç gelir dedik. Daha sonra dedik şurada iki tane üçgen var dedik. Tabanları aynı, yükseklikleri de aynı olduğu için alanları da aynıdır dedik. Buna S, buna da S dedik. Daha sonra yine büyük üçgene yoğunlaştık. Yine B D ile D C'nin aynı olması şu A B D ile A D C'nin alanlarının da aynı olduğunu gösterir. Şimdi A D C'nin alanı S artı dokuz, S burada, dokuz da burada. Burası komple S artı dokuz. Burası da S artı dokuz olacak dedik. S buradaysa dokuz burada o zaman. Sonra buradan tekrar devam ettik. Dedik ki B tepesi için konuşuyorum. iki A tabana toplam on beş alan gelmiştir dedim burada. O zaman dedim tamamı üç A'dır bunun. üç A'ya komple ne gelir diye sordum. üçe ne gelir? Şuraya yazalım. iki A'ya on beş geldi. üç A'ya ne gelir diye sorduk. O da kırk beş bölü iki diye geldi. Evet, bir inceleyin arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey varsa tekrar ederiz. Evet, yirmi dört bulmuşsunuz, on sekiz bulmuşsunuz ama cevap kırk beş bölü iki çıktı. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Evet, bir sıkıntı varsa söyleyin. Evet, her şey anlaşıldı o zaman. Tamamdır, sıkıntımız yok. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu önemli bir soruydu. Şimdi e, hemen yine güzel bir sorumuz daha var. Şimdi ona bakacağız. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Evet, dört nolu sorumuz da şu.
Ee, şöyle, şöyle, şöyle yapmışlar. Sonra şurası doksan derece diyor. İşte elimizde A B C bir de D, E, F köşelerinin bulunduğu bir geometri var. Diyor ki A uzunluğu bir eşittir. Şurası altıdır. Şu F de şey sekizdir diyor. Tamam mı? Sonra üçgeni taramış. Şuyu da taramış. Soruyor, taralı alanlar toplamı kaçtır? Evet, taralı alanlar toplamı kaçtır? Şimdi tabii e, çoğu öğrenci tabii soru çözdükçe e, şu tür şeyleri hep görünce e, doğal olarak şunu düşünüyor. Ya hocam işte altı var, sekiz var. Ne olacak ki? altı kere sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dörttür. Bunun cevabı olsa olsa yirmi dört olur gibi. E doğrudur yani cevabı bunun yirmi dört. Ama şimdi bu iş böyle e, bu, bu kadar basit bir şekilde iş e, riske atılamaz. Yani bazen de tutmayabilir. Yani onun için bizim bu soruyu ne yapmamız lazım? Mantıklı bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Evet, yirmi dörttür. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi buradan başlayalım soruyu çözmeye. Şimdi öncelikle şu iki alanın toplamını soruyor. Bak o alanların eşit olduğunu falan filan söylememiş. Diyor ki bu iki alan toplamda kaç yapar? Biz onların ne olduğunu bilmiyoruz. İşte isterseniz A deyin. A alanı. Buna da isterseniz B alanı deyin. Yani adam bize diyor ki A ile B'nin toplamını bulur musun diyor. Ha, yirmi dört daha önceki sorunun cevabı diyorsunuz. Evet doğru. Evet şimdi arkadaşlar e, şimdi burada yapmamız gereken olayı hemen şöyle bakınca bakar bakmaz insanın aklına şu geliyor. Acaba diyorum şu iki tane kenarı eşit vermesinin sebebi şu mu olmalı ki? Eğer D ile C'yi birleştirirsem o zaman D tepeli iki tane üçgen oluşturmuş olurum. Tepeleri ortak, tabanları da aynı. O zaman alanları da aynıdır. Yani buranın alanı da A olmak zorundadır. E, o zaman bana dikkat edin, şimdi çok önemli bir yere geldik. Bana A artı B'yi soruyor. E, dikkat edin burası da A artı B. Bakın şuraya D C F üçgenine yoğunlaşın. Oranın alanı da A artı B. Ve o A artı B dediğin alan aslında belli. Tabanı sekiz, dışarıda yüksekliği altıdır. Yani buranın alanı sekiz çarpı altı bölü ikiden dört birim kare diye başlayacak. Evet. Görüyorsunuz yani soru oldukça güzel bir soru. Bu da buradan ne oldu? Halledilmiş oldu. Evet şimdi Devamlı şunları yapıyoruz. İşte tabanları aynı, yükseklikleri aynı ya da yükseklikleri aynı, tabanları şöyle falan dağılım yapalım falan diye sorular çözüyoruz. Ve böyle soru çözmeye de devam edeceğiz. Şimdi yalnız bunun bir versiyonu var ki bunu şimdi çözdüğümde anlayacaksınız. Oldukça değişik. İşte soru beşinci sorudayız. Sorumuz şöyle. Bir tane diyor A B C üçgeni var. Şurada diyor bir D E çizmiş diyor. Bu D E diyor B C'ye paralel. Tamam. Şimdi işin içerisine paralellik girmiş. Şimdi paralelliğin girdiği yere yüzde yüz ne giriyor? Benzerlik giriyor. Demek ki hemen ne diyoruz? Benzerlik de var bu işin içinde diyoruz ama soruyu devam ediyoruz. Şekilde B D E üçgeninin alanının B E C üçgeninin alanına oranı üç bölü beştir diyor. Sen de diyor A D E üçgeninin alanının A B C üçgeninin alanına oranını bulur musun? Soru bu. Demiş. Soruda bunu sor, söylemiş. Sormuş daha doğrusu. Evet, şöyle bir bakıyoruz soruya şimdi. Soru bu. Şimdi dediğim gibi paralellik nasıl canım?
Kenarlarıyla ilgili bağıntı vermiş mi hocam?
Kenarlarla ilgili.
Başka bir şey var mı?
Başka hiçbir şey yok. Sadece paralellik var. Alanları oranı var. Bir de tekrar alanları oranını sormakta. Şimdi zaten şunu anlatmaya çalışıyorum. Paralelliğin olduğu yerde benzerlik oluyor. Benzerliğin olduğu yerde alan girerse devreye, o zaman hemen aklınıza şu geliyor. Benzer üçgenlerin alanları oranı benzerlik oranının eksine eşit. Bunu daha önceden söyledik. Şimdi zaten bunun arkasından bir daha çözeceğim. Bu önemli bir konu. Şimdi o zaman içine yazalım. Şuranın alanını üç S, buranın alanını beş S vermiş. Ama ben öncelikle şunu anlatmaya çalışacağım size. Diyorum ki D E ile B C birbirine paralelse şu E'den indirdiğin yükseklikle bu B'den D E'ye indirdiğin yükseklik aynı yüksekliktir. Çünkü bunlar paralel oldukları bu yükseklikle bu yükseklik değişmez ki. O zaman demek ki bu iki tane alanı verilen üçgenlerin yükseklikleri aynı. Bu dikmeyle bu dikme. O zaman alanları tabanlarıyla orantılıdır. Yani bu üç ise üç alan alırken bu beş ise beş A alan almalıdır. Şimdi deminki örneklerde tabanı vermişti, biz alan dağıtmıştık. Şimdi alan verdi, biz onlara karşılık taban verdik. Bitti soru. Artık şu anda D E ile B C'nin paralel olmasından dolayı küçük A D E üçgeni ile büyük A B C üçgeni benzerdir. Benzerlik oranı üç bölü beştir. O zaman üç bölü beş ise o zaman alanları oranı da üç bölü beşin karesine eşittir. Yani sorumuzun cevabı kesinlikle dokuz bölü yirmi beştir.
Evet, görüyorsunuz değil mi? Soru gayet güzel bir soru. Ne dedik önce? üç S ve beş S olan alanlı olan üçgenlerin yükseklikleri aynıdır. O zaman alanları tabanlarıyla orantılıdır. üç S vermişti, üç A verdim. beş S vermişti, beş A verdim. Sonra dedim A D E üçgeni ile A B C üçgenin benzerliği üç bölü beştir. Karesini aldım çünkü bana alanları oranını sormuş burada. Cevap da dokuz bölü yirmi beş. Bu sorunun cevabı dokuz bölü yirmi beş olacak. Evet, bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Evet, soruyu çözdük. Soru güzel bir soruydu. Bir sıkıntı yoksa devam edeceğim. Evet, devam ediyorum. Şimdi altıncı soruya geldik. Ee, bu ara e, zamanımız doldu mu? Çünkü öbür gruba gireceğim için size bir saat ara var.
Hocam on dakika daha var.
Belli mi? Tamam. Hemen devam ediyoruz. E, o zaman e, altıyı hallettik. beşi hallettik. Şimdi altıncı sorudayız. Evet, altıncı sorunuzu da çiziyorum. Evet, şimdi altıncı soruyu e, hemen bu benzerlik olayına bağlayarak devam etmek istiyorum. Evet. Şuradan hemen sorumuzu aldım. Evet, altıncı sorumuzun şu soru olduğunu hemen çizdim. Diyorum ki bir A B C üçgenimiz var. Hemen şuradan bir D E çizmiş. Yine bu D E'nin B C'ye paralel olduğunu vermiş. Diyor ki burası X diyor. E, efendim B C'de diyor sekiz. E, A D E üçgeninin alanıyla diyor aşağıdaki B C E D dörtgeni ki o yamuktur. Birbirine eşittir. Sen de X diyor. Şimdi bak, e, deminki sorudan, yani bir önceki sorudan e, daha kolay bir soru bence. Şimdi deminkinde tabanlara geçtik. Sonra benzerliğe geçtik. Burada direkt tek harekette çözüyor soruyu. Çünkü tek bir seferde çözülecek. Niye? Çünkü A B'nin verirken buradaki dörtgenin alanını S diye vermiş çünkü. Şimdi burada benzerlik var. Niye var benzerlik? Çünkü D E C paralel. Peki benzerlik oranı ne? X bölü sekiz. Peki benzer olan üçgenler hangileri? A D E üçgeni ile büyük A B C üçgeni benzer. O zaman benzer üçgenlerin alanlarının oranı benzerlik oranının karesine eşitti. İşte benzerlik oranının karesi alanları oranını verecek. Küçüğün alanı bir ise büyüğün alanı iki ise. Aynen durum bu. Bitti soru.
Evet, benzer üçgenlerin alanları oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Gitti. Evet, buradan x kare bölü altmış dört bir bölü iki olup buradan x kare otuz ikidir. Dolayısıyla x'in kendisi de dört kök iki çıkmalıdır diyoruz. Evet. Şöyle bir bakalım soruya tekrardan. Çekelim. Evet, ne demişti? A D E'nin alanıyla B C E'nin D'nin alanı aynı. Buna S S dedim. Daha sonra dedim x'i soruyor. Küçük üçgenle büyük üçgen benzer dedim. Benzerlik x bölü sekizdir dedim ve karesini aldım. Sonra da alanları oranını yazdım. Küçüğün alanı bir tane, büyüğün alanı iki tane çünkü. Buradan da x dört kök iki diye çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Bu da tamam. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi hemen yedi nolu sorumuza geçeceğiz. Şimdi o soru bundan biraz daha kapsamlı ama mantık aynı. Hemen onu da şuraya çiziyorum. Yedinci soruyu. Soru şöyle verilmiş. A, B, C üçgeni. Bu sefer buraya böyle iki tane paralel çizmiş. Bir tanesi D E, bir tanesi K L diye. Daha doğrusu şu üç tanesi paralel. Bunu demiş ki A D ile K C aynı, D K da onların üç katıdır demiş. Bunu kendisi sorunun içinde veriyor. Hemen kısa olsun diye onları direkt üstüne yazıyorum. Sonra da soruyor. Diyor ki şekilde K L C'nin alanının A B E D'nin dörtgeninin alanına oranı kaçtır demiş. Soru şöyle. Evet, bu bence karışık gibi gözükmesine rağmen diğerlerinden daha kolay bir soru. Niye kolay? Çünkü biz, biz hemen şeklin üzerinde bir iki hamlede soruyu bitireceğiz. Hemen bakıyoruz. Şimdi paralellik varsa benzerlik var. Alan da varsa o zaman benzerlik oranının karesi alanlarının oranına eşittir var. Başka bir numarası yok. O zaman başlayalım. Şu küçük olan K L C ile onun bir büyüğü D E C'nin benzerliğine bakıyorum. Nedir o benzerlik? bir bölü dörttür. O zaman bir bölü dördün karesini alacağım. Yani bir bölü on altı olacak. Ne demek yani? Bu bir tane alan alırken onun bir büyüğü yani D E C on altı alacak. O zaman buraya kalacak on beş tane.
Daha sonra en küçük, yani şu K L C ile en büyük A C'nin benzerliğine bakıyorum. O da bir bölü beş yapıyor. bir bölü beşin karesini alıyorum. O da bir bölü yirmi beş oluyor. Bunun anlamı ne? Bu küçük bir tane alırken A B C yirmi beş tane alacak diyorum. O zaman on altısı burada. Buraya dokuz kalıyor. O zaman demek ki sorumuzun cevabı bir bölü dokuz olacaktır. Evet, bu da tamam. Burada da bir sıkıntı yok herhalde. Var mıdır daha doğrusu? Tamam, bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar e, bir soru daha çözüyorum. Şimdi bu soru bunların içerisinde daha basit olanı ve biraz daha şöyle e, dikkat etmeniz gereken bir soru türü. Şimdi sekizinci sorudayız kısacası. Evet, sekiz numaralı sorumuz şu. Arkadaşlar bir tane yamuk çizmiş. Şöyle. İşte A B C D yamuğu diyor. Sonra buraya bir tane de E F çizmiş. Sonra diyor bu üçü diyor birbirine paraleldir. Daha sonra şu e, D C iki o ortadaki E F'ye X, en alttakine de altı demiş A B'ye. Sonra da e, sonra da şunu demiş. A B F E dörtgeniyle, yamuğuyla E F C D yamuğunun alanı aynıdır, eşittir yani. Bu koşulla X uzunluğunu bulunuz demiş. Şimdi soru sanki üçgen sorusu değil de üçgen sorusu değil de efendim yamuk sorusu gibi duruyor. Şimdi Ömer, e, şimdi buna dört diyebilmek için buna dört diyebilmek için bunun orta taban olması gerekiyor. O zaman altı ile ikinin toplamı sekiz, yarısı dört diyeceğiz. Bunun orta taban olabilmesi için şu E D ile E A'nın C F ile de F C'nin aynı olması gerekiyor. Yani orta taban mıdır bilemiyoruz. Ha, dört çıkarsa orta tabandır. Ama direkt dört deme şansımız yok. Ama dört çıkarsa bu kesin bundan bu eşit, bundan bu eşit diyeceğim. Ama bana verdiği sadece ve sadece diyor ki şu alan S ise diyor bu alan da S'dir. Ha, bu iki alanın aynı olması şu kenarların da aynı olduğunu gerektirir mi? Normal koşullarda gerektirmez. Şimdi ona S, buna S demiş, X'i soruyor. Tamam Ömer. Şimdi deminki soruya baktığınızda sevgili arkadaşlar, deminki soruya baktığınızda hemen arkada çevirelim. Şimdi bu soruyla bu soruyla öbür sorunun arasındaki fark şu. Sen şu K L C'yi kapat burada. Görüyor musunuz? Şu K L C'yi kapattığınızda şuradaki Olay orada bir arkada da tamamlanmış. Yani şu kısmı yok, şu kulak yok. Şimdi bu kulak olmadan ben bu soruyu çözemem. Yani bunun gibi davranamam. Mecburen oraya kulak yapmak zorundayım. Yani kulak kulak dediğim olay, yani bunu üçgene tamamlamak zorundayım. Bunu yapmadan soruyu çözemezsiniz. Evet, bunu tamamladık. Şimdi artık çözerim. Nasıl çözerim diyorsanız hemen çözelim. Şimdi önce şu küçük kırmızı üçgen var ya, yeni yaptım bunu. Onunla büyüğünün benzerliği var. Nedir benzerlik? iki bölü altıdır. O zaman iki bölü altının karesini alıyorum. Yani bir bölü üçün karesini alıyorum. Ne yapıyor? bir bölü dokuz yapıyor. Yani bunun anlamı ne? Şurası diyor adam bir A alan alırken diyor hepsi dokuz alacak ya. Şu ikisi diyor beraberce sekiz A alacaklar diyor. E o zaman ikisi beraber sekiz A alacaklarsa ve bunlar eşitse o zaman buranın alanı dört A, buranın alanı da dört A olacaktır. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Peki şimdi devam ediyorum. Kesir bir şey, virgül attık. Şimdi ben şimdi artık şu küçük kırmızı üçgenle onun bir büyüğü var ya, onun benzerliğine bakıyorum. Nedir benzerlik? iki bölü x. O zaman diyorum ki iki bölü x'in karesi, benzerlik oranının karesi alanları oranını verir. Küçüğün alanı bir A, ondan bir büyüğününki beş A'dır. Değil mi? bir A burada, dört A da burada, beş A. O zaman bu A'lar sadeleşti. Ve sen iki bölü x'in karesini aldın, dört bölü x kare. Burası oldu bir bölü beş. Buradan x kare yirmi geldi. Ve x de buradan karekök yirmi. Yani sorunun cevabı iki kök beş olacak arkadaşlar. Evet. Gördünüz mü? Soru bayağı kapsamlı bir soru. Bir daha tekrarlayalım. Zaten ara vermemiz gerekiyor. Ne dedik? Dedik ki şunu yukarıya tamamlayalım. Tamamladık. Daha sonra tamamlar tamamlamaz iki bölü altıdan benzerliği gördük. Karesini aldık. bir bölü dokuz çıktı. Yani burası alanca bir iken hepsi dokuz olacak. Şu aşağı kalan sekiz A oldu. O zaman dört A dört A paylaştılar. Çünkü daha önceden onların eşit olduğunu vermişti adam. Daha sonra şununla şunun benzerliğine baktım. iki bölü x karesini aldım ve alanları oranını eşitledim. Bununki bir A, öbürü beş A. Oradan sorumuz da çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar hemen biraz ara vermemiz lazım. Şimdi e, sizle bir saat sonra görüşeceğiz. Buradan devam edeceğiz, tamam mı? Hadi görüşmek üzere.